Bu belgesel sadece Allah rızası için hazırlanmıştır. Bu yüzden bu belgeselin kopyalanmasında, sosyal medya platformlarına direkt yüklenmesinde ya da paylaşılmasında hiçbir sakınca yoktur.
Gazze'yi buradan görebilirsiniz. Bu duvarların arkasında 2 milyondan fazla insan açık cezaevinde, işgal altında. Mısır sınırına yakın bu plajda Gazze manzarasına sahip. Sadece 10 kilometre ötede. Gazze ayrıca işgalci güçler tarafından denizden de kuşatılıyor.
Ya istiklal ya ölüm.
Gazze yolu.
هل باليمن علينا شهرنا شهر الهداية، ولنا في كل ليل مع فواصلنا.
İsrail tarafı Gazze şeridini elektrikten, sudan, gazdan, yiyecekten ve ilaçtan mahrum bırakarak
Elektrik, yemek, yakıt olmayacak.
Bombalar yağdırdı ve iki Hiroşima nükleer bombasına eşdeğer binlerce tonluk farklı türdeki patlayıcılarla bombalamaya devam ediyor. Tarihte eşi benzeri görülmemiş bir vahşet ve çeşitli ülkelerin desteğiyle binaları, bitkileri, insanları yok ettiler. Binlerce masum çocuğu ve kadını yaralayıp katlettiler.
İsrail'in yanındayız.
Medeni gibi davranıp insan haklarını savunurken, sözlüklerindeki insan kelimesinin aslında yaşamaktan çok ölmeyi hak eden
İnsan hayvanlarla savaşıyoruz.
İnsan biçimine bürünmüş hayvanlar olduğu ortaya çıkıyor. Bütün gece boyunca böyle bomba sesleri duyuyorsunuz.
كي يزول الألم سوف نحيا
Jordan, Israel to Europe.
سوف يحيا.
İşgalci İsrail 1993'te yavaş yavaş bölgeden çekildi ve Oslo Anlaşmaları sonucunda Refah Kapısı da dahil olmak üzere bazı bölgeler Filistin yönetimine geçti. Ve işgalciler direnişin baskısıyla 2005 yılında Gazze'den tamamen çekilmek ve yerleşimlerini boşaltmak zorunda kaldı. O günden beri işgalci İsrail, karadan, denizden ve havadan Gazze şeridi üzerinde tam bir abluka uyguladı. Ve 2008, 2009, 2012, 2014, 2018, 2019 ve 2021 yıllarında Gazze şeridine 5'ten fazla saldırı düzenleyip Asılsız iddialar ve bahanelerle on binlerce sivil kadın ve çocuğu katledip yaraladılar. Bu saldırılar Gazze halkına yönelik ablukayı güçlendirdi ve insanlık dışı yöntemlerle Gazze halkına korkunç işkenceler yapıldı. Ve tüm dünya, Birleşmiş Milletler ve Arap ülkeleri İsrail'i Gazze'deki ablukayı kaldırmaya ve uluslararası kabul görmüş olan iki devletli çözümü uygulamaya davet ediyor. Ayrıca onlara en aşırılık yanlısı, en şiddet bağımlısı olan mevcut İsrail hükümetinin de yürüdüğü bu yolun sonuçları konusunda uyarılarda bulunuyordu. Ta ki 7 Ekim 2023'e kadar.
Andolsun ki insanlar içinde inananların en amansız düşmanlarının Yahudiler ve Allah'a ortak koşanlar olduğunu ama onlara sevgice en yakın olanlarınsa biz Hristiyanlarız diyenlerin olduğunu görürsün.
Deniz ve Mısır geçişi kapalı. Ayrıca bir de Batı Şeria Duvarı denilen sınır duvarı var.
Gazze şeridi içindeki en önemli şehirler Gazze şehri, Han Yunus, Deir el Bala ve Refah'tır. Şeritte 1948 felaket gününde yerlerinden edilen Filistinliler için 8 mülteci kampı bulunuyor ve bu kamplardaki insanlar Gazze vatandaşlarının çoğunluğunu oluşturmakta. Ana kamplar Cibaliye, El Şati ve Nuseyrat.
Elektrik, kameralar, demir kubbe ve kulelerinde yer alan keskin nişancılar.
إن حلقوا من فوقهم فالله فوق الطائر.
Orada sağlık sistemi tamamen çökmüş vaziyette.
Gazze'nin sağlık sistemi çökmüşken çok sayıda tır haftalardır dışarıda park halinde bekliyor. Ancak Siyonist oluşum günde sadece 20 kamyonun girişine izin verdi ve hastaneler için elzem olan gaz ve mazotun girişini yasakladı.
Kayıt yaptığımız bu anlarda bile Gazze'de ara ara bombardıman seslerini işitiyoruz. Şu anda biz konuşurken Gazze bombalanıyor.
Benim adım Motaz.
Ben Visa.
Ben Abut.
Bence Gazze'deki tüm çocuklar barış içinde yaşasın. Kudüs özgür olsun ve Gazze kazansın. Bu benim hayalim.
That night, the Israeli government decided that the response will be to eliminate the capabilities of Hamas to rule Gaza and their military capabilities. I think it was understood by everyone in Israel that this is the only possible response to this kind of an attack.
بكلال متنحلين محفات معون.
Gazze'de binlerce çocuk her gün hayatta kalma mücadelesi veriyor. Bu küçük bedenler savaşın ve yoksulluğun ortasında kaktüs yapraklarıyla hayatta kalmaya çalışıyor.
اليوم بنلاقي الصبر، كمان أسبوع حينقرض الصبر وحنعيش من لا شيء، حنصبح أموات. أنا تقريبا في خلال الشهر في لي صورة غريبة جدا، فوق ال 30 كيلو نزلت في الشهر هذا، شهر 30 كيلو نزلت. ليش؟ لأنه ما في طعام. احنا هاي طعامنا الآن في شمال قطاع غزة، فيش غيره، فقد كل شيء، ما بقى شيء.
Açlık onların yeni savaşı haline gelmiş durumda. Gözler önünde yaşanan bu trajedi insanlık adına büyük bir yara. Her bir çocuk hayatta kalma mücadelesinin bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor.
Günlerimizi böyle geçiriyoruz. Gazımız yok, suyumuz yok, yemeğimiz, ekmeğimiz yok. Bu çok üzücü. Kızım geceleri uyanıyor, yemek istiyor. Onu doyuracak hiçbir şey bulamadığımızı söylüyoruz.
كن والديك إذا هما رحلا إلى دار البقاء.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla elhamdülillah ve seçkin peygamberine selam olsun. Bugün Gazze şeridindeki ailelere bireysel yemekler sunuyoruz. Bu projeyi biz Sosyatna Vakfı olarak başlattık. Bu projeye katkıda bulunan herkese teşekkür ederiz. Allah bağışlarınızı bereketli kılsın ve sevap terazinizde ağır gelsin.
ليس على قيد الحياة فكن على قيد الوفاء.
Savaşın yarattığı yıkım ve çaresizlik karşısında insani yardım çalışmalarımızı büyük bir özveriyle sürdürüyoruz. Her gün ekiplerimiz zorlu koşullar altında ihtiyaç sahiplerine temel yaşam malzemelerini temin etmek için sahada görev yapıyor. Bu süreçte karşılaştığımız zorluklara rağmen yardımlarımızı ulaştırma kararlılığımızdan hiçbir şey eksiltmiyoruz. Gazze'deki çocuklar, kadınlar ve yaşlılar bizlerden gelen yardımlarla hayata tutunmaya çalışıyor. Onların yaşadığı acıları hafifletebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.